Merhabalar sevgili 6. sınıf öğrencilerimiz. Evet, denememizi çözmeye <clears throat> başlayalım. Soru köküne bakalım önce. Diyor ki şiire göre, poem şiir demek, hangi seçenek doğru? Doğruyu bulacağız. Şiirimize bakalım. Kış gelir, kar yağar, benim için mutluluktur. Kar topuyla oynamak. Şimdi doğru olanı bulacağız şıklardan. Şiir kış hakkında diyor. About winter. Bu doğru. Yani diğer şıklara da bakalım ama. B. Kışın <clears throat> hava sıcaktır. Hayır, kışın hava sıcak olmaz. C diyor kışın yüzebilirsin. Hayır, yüzemezsin. D'de diyor ki çocuklar kartopu oynayamaz. Hayır, oynarlar. O zaman cevabımız Adana şıkkı oluyor. Geldik 2'ye. Efendim, bir kadın ve bir erkek var. Adam. Adam kadından şişmanmış, fatter diyor, görüyorsunuz. Fakat kadın uzunmuş, daha uzunmuş adamdan. O zaman bakacağız. Gördüğünüz gibi B şıkkında adam kadından şişman doğru ve kadın da adamdan uzun. O zaman cevabımız B oluyor. 3'e bakalım ne diyor? I want to have packet of chocolate. Yani bir paket çikolata istiyorum. Sen de yemek ister misin diye soruyor Terry Sally'e. Sally ne diyor? Hayır, teşekkürler. Yani kabul etmiyor. O zaman bunu kabul etmediği için ona uygun bir seçenek bakacağız. A'da diyor ki çikolatayı severim. Hayır demişti, sevemez. B'de diyor ki I don't like, sevmiyorum paketlenmiş yiyecek. Paketlenmiş şurada packaged food dediğim. Bu dursun, bu doğru gibi. C, it is diyor, ne diyor? Besleyici. Hayır. Çikolatanın öyle bir özelliği yok. Zaten no demişti. D de diyor ki içindekiler nedir, malzemeler nedir diyor. O zaman cevabımız B olacak. Çünkü burada hayır dediği için zaten sevmiyorum anlamında B şıkkını söylüyor. Evet. Dördüncü sorumuzda diyor ki şu diyaloğu oku, cevap ver soruya. Şimdi önce soruya. Bu tür sorularda ilk önce diyaloğa dalmayın. Yani diyaloğu okumaya çalışmayın. Soru kökünü okuyacağız önce. Yani soru bizden ne istiyor diye. Bakın kim konuşuyor diyor fuarlar hakkındaki fikri, opinion, fikir. O zaman biz bu diyaloğu okurken fuarlar hakkında fikri olan kişiye odaklanacağız, tamam mı? Şimdi bir fuar var şehir meydanında demiş Rafael. George demiş ki ben I like going playground, parka gitmeyi, oyun alanına gitmeyi severim demiş. Kevin demiş ki ben badminton oynuyorum okuldan sonra, bununla alakası yok zaten. Sandra demiş ki bence Luna Parklar muhteşem, fantastik. Ben demiş hız treni görüyorsunuz ona binmeyi seviyorum. Yani fuarlar hakkında yorumunu yapan Sandra oluyor. Cevabımız C şıkkı. Evet.
Şimdi böyle sorularda yine her zaman soru kökü. İlk önce instruction dediğimiz yönerge, yani soru bizden ne istiyor onu bir bilmemiz lazım. Hangi soruyu Deniz sormuyor? Yani Deniz burada. Deniz'in hangi soruyu soramaz? Buradaki cevaplara göre gideceğiz. Şimdi önce bakalım. A'da demiş ki when do you attend? Yani futbol kursuna, futbol dersine ne zaman katılıyorsun? Bakın burada when'in cevabı var. On Fridays, cuma günleri demiş. Bu sorunun cevabı var. B'de demiş ki where do you go? Nereye gidiyorsun demiş. Nereye gidiyorsun? Pazartesileri. Şimdi nereye dediği zaman bize bir yer lazım. Bir bakalım, yerle ilgili herhangi bir cevap burada göremiyoruz. Bu dursun. Cevap büyük bir ihtimal B olacak. C'de demiş ki saat kaç? Evet, saatin cevabı burada var. It is half past demiş. D'de demiş ki what do you usually, hafta sonları ne yaparsın genelde? Burada demiş görüyorsunuz, ben kız kardeşimle spor yapıyorum. Dolayısıyla herhangi bir yer cevabı olmadığı için cevabımız Bursa, B şıkkı oluyor. Bu arkadaş ne demiş? Ben tercih ediyorum. Kahvaltıda bir şey tercih ediyor noktalı yerde. Ne diyor? Peynir, bal, zeytin ve meyve yermiş. Yani bunlar güzel şeyler değil mi? Evet. O zaman boşluğa şimdi junk food gelebilir mi? Hayır, junk food abur cubur yemek. Unhealthy, bakın burada sağlıksız. Başında un var. Bu da olamaz. Şimdi D'ye bakalım. Packaged, paketlenmiş yiyecek de sağlıklı değildir. Tabii nutritious besleyici yiyecek olduğu için cevabımız C şıkkı oluyor gençler. 7. Susan diyor ki önce bir soru köküne bakalım hemen önce. Ne diyor? Choose the correct option. Ha, evet. İşte şuraya gelecek doğru olan şıkkı buradan bulacağız. Bakalım. Kız kardeşin ne iş yapar? O diyor cook, restoranda aşçı. Diyor ki tabak taşır mı? Bakın carry taşımak, plates tabak. Tabak taşır mı? Şimdi burada bir şey demiş. O diyor ki yemek pişiriyor. Cooks meal. O zaman kabul etmeyecek o cevabı. Bu hata niye geliyor onu da anlamadım. No, she doesn't. Yani hayır, o tabak taşımaz. Çünkü o aşçı, o yemek pişiriyor diyor. Cevabımız Bursa şıkkı. 8. Richard önce soruya yine bakayım. Choose the correct. Evet, burada da doğruyu arayacağız şimdi. Memleketimdeydim diyor bakın. My town. Ya tatilde, hometown diyor. Gerçekten mi? Şurada bir soru soruyor. Cevabı harikaydı olacak. Yani bu noktalı yerin cevabı it was wonderful ya. Harikaydı. Şimdi bakalım. A. Hava nasıldı? Harikaydı. Bu olabiliyor. Bu cepte dursun. Şimdi how did you go there? Oraya nasıl gittin?
Bunun cevabı harikaydı olmaz. Otobüs olur, uçak olur. Peki when did you come back? Geri ne zaman geldin? Ne zamanın da cevabı olmaz. Harikaydı olmaz yani. Memleketin neresi? Onun cevabı da olmaz. O zaman cevabımız A. Hava nasıldı? Hava harikaydı oluyor. Evet, geldik 9'a. 9 ne diyor? Benim bir... Bu hata neden geliyor? Bakacağım sonra. Denemeyi çözmem lazım. Paula diyor ki benim bir şemsiyeye ihtiyacım var. Burada da correct'i bulacağız. Ha, bu hangi soru olabilir? Şimdi öyle bir soru sor ki ben sana diyeyim ki benim şemsiye ihtiyacım var. A'da diyor ki bakın yağmurlu günde what do you need? Neye ihtiyacın var diyor. Bu zaten cevap da yine de devam edeceğiz. Her zaman bütün şıkları okumak zorundayız. Bakın how do you feel? Karlı günlerde how do you feel? Nasıl hissedersin? Bunun cevabı bu değil. C'de diyor ki hava orada nasıl? What is the weather? Hava nasıl? Onun cevabı da şemsiye olamaz. D'de diyor yağmurlu günleri seviyor musun? Bunun cevabı da şemsiye olamaz. Cevabımız Adana şıkkı oluyor burada. Evet. Complete the blank. Boşluğu dolduracakmışız. Tamam. Vilma ne demiş? Do you like? Memleketini seviyor musun? Brad demiş ki hayır sevmiyorum. İnsan memleketini sevmez mi? Neyse. Vilma demiş ki neden sevmiyorsun? Yine çıktı. Neden sevmiyorsun? Brad demiş ki çünkü evet kötü bir şey bulacağız. Kötü bir şey arayacağız. Sevmiyor adam memleketini. A'da diyor ki bakın temiz ve huzurlu. Hayır, bu güzel bir şey. B'de diyor ki kalabalık ve gürültülü. Bu olabilir, cepte koyduk. C. The life demiş, ne demiş? Enjoyable, bakın eğlenceli, zevkli. O zaman bu da olmaz. D'de quiet, sessiz ve rahatlatıcı, huzurlu. Bu da olmaz. Kötü bir şey olan crowded ve noisy, yani Bursa şıkkını seçiyoruz. Evet, Wendy'nin derdi neymiş bakalım ama soru kökünde ne diyor? Bakın yanlışı bulacağız. Şimdi yanlışı bulacağız. Şöyle hızlı bir şekilde çevirelim mi? Merhaba, ben Wendy. Kanadalıyım. Live here. Burada yaşıyorum. Kanada'da yaşıyormuş. Ailesiyle parents. Ne demiş? Okula gidiyorum. 7'de kalkıyormuş. Her sabah. Breakfast. Ailesiyle kahvaltı yapıyormuş. Okula da yürüyormuş. Walk kesin bununla ilgili bir şık vardır. Derslerim başlıyor. Kaç bakın quarter past. 8'i çeyrek geçe. Şimdi Adana. Wendy lives in Canada. Kanada'da ailesiyle yaşıyor muydu bu bakalım. Evet. I live here with my parents. Bu var. Bu doğru. Biz yanlışı arayacağız. She gets up early. Sabahları erken kalkıyor her sabah. Bakalım. Doğru. Every morning. Aynen. 7 erken bir saat. C'de diyor ki okula yürüyor diyor her gün. Bakalım. Evet, I walk demiş. D'de diyor ki dersler 8.30'da başlar. Hayır. 8'i çeyrek geçe başlıyor. Quarter var burada. O yüzden cevap Denizli dedik.
Şimdi ne diyor? Complete. Evet, boş. Buraya ne gelecek? Şimdi buraya öyle bir soru gelecek ki cevabında diyecek ki ben genelde oyun oynarım, spor yaparım. Kız kardeşimle hafta sonları. Burada bu hafta sonları önemli bence. Bakalım. A'da diyor ki hafta sonlarını nasıl geçiriyorsun? Bu dursun. When do you get up? Ne zaman kalkıyorsun? Bu saçma olmuş. Alakasız bir kalktığını söylemiyor. C'de okula yürür müsün diyor. Hayır, yürümeyle alakalı bir şey yok. D'de what do you do? Okuldan sonra ne yaparsın? Şimdi burada çeldirici Denizli şıkkı. After school diyor ama yani ne yapıyorsun? Bu yine yaptığı şeyler. Fakat konuşmada kendisi weekends dediği için, hafta sonu yaptıklarını anlattığı için biz tabii A şıkkını seçiyoruz. A şıkkında da soruda direkt hafta sonları ne yapıyorsun diye sorduğu için cevabımız Adana oluyor arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.